Tamam.
Kaydediyor musun?
Tamam.
Bir kere bastım. 00 yandı. Bir daha basıyorum teste. 40. Bunu 41 yapıyoruz. Sonra şu saatin olduğu yerden 2 numaralıya bakıyoruz. Bak burada 9 derece. Orada 10.
Bu 9 derece gelen soğuk gaz.
Evet.
40.
Isıtmada da mesela ısıtmada bakmak mı istiyoruz? Sıcaklık.
Evet.
Sıcaklıkta da buna bakıyoruz. 3 numaralı.
3'e.
Soğutmada 2 numaralı.
Demin geliş gidiş basınçları diyordu. Onlar hangisiydi?
İşte bunlar abi, bu iç ebabın, bu geliş soğutması, bu da dönüş. Anlatabildim mi? Bu geliş, bu da dönüş.
Mesela diyelim ki kışın açtın, sıcak gelecek. Sıcakta da 2'ye mi basıyorum yine?
Sıcakta 3'e alacaksın. 3'e bakacaksın.
3'e bakacağım.
Aha.
Sıcağın dönüşünü nereden göreceğim?
İşte 3'e bakıyorsun. Sıcakta 2 dönüş oluyor.